Herkese merhaba, ben Anaç Makine'den Cansu. Bugün sizlere uzun zamandır beklediğiniz yeni eşsiz makinemiz Grandia'yı tanıtacağım. yüz beygir gücündeki Perkins L M motoruyla performansı maksimize eden Grandia, kararlı diferansiyeli kasapla pistonlu pompası, kararı otomatik veya isteğe bağlı manuel şanzımanıyla her türlü zorlu iş koşulunda üstün verimlilik sağlar. kırk kilometre ileri, yirmi kilometre geri kapasitesiyle işlerinize ayrıca hız kazandırır. Grandia, dokuz bin yedi yüz kilogram ağırlığında on dört çarpı yirmi sekizlik jantlı, dayanıklı lastikleri ve S R S sistemi ile donatılarak sarsıntısız ve de mükemmel yol tutuşu ile işlerinizi güvenli bir şekilde yapmanızı sağlar. Aynı zamanda forklift çatalı, kırıcı tesisatı, uzar bom gibi özellikleriyle de her türlü makro ve mikro ölçekteki projelerinize size performans vaat eden bir makinedir. Grandia'nın ergonomik ve geniş kabini operatörün konforu için tasarlanmıştır. İç mekan sıcak, soğuk, tüm hava koşullarında rahat çalışabilmeniz için klima ve fan seçeneğiyle donatılmıştır. Havalı operatör koltuğu sayesinde beden güvenliğinizi sağlayarak rahat bir çalışma sunacaktır. Ön kova kaldırma kapasitesi bin yedi yüz elli kilogram ve kaldırma yüksekliği üç metre olan Grandia, ağır işlerinizi yükünüzü hafifletecek ve buna ek olarak yüz yirmi litre yakıt kapasitesiyle uzun çalışma sürelerinde bile sizi yarı yolda bırakmayacak, kesintisiz performans sunarak baş yardımcınız olabilecek tek makinedir. Grandia'nın özellikleri ve sağlam yapısıyla en zorlu görevlerin bile üstesinden kolaylıkla gelebilirsiniz. Anaç makineyle işbirliği yaparak başarıya giden yolda önemli bir adım atın.